Aa buldum.
Aa. Neyi? Orangutanı mı?
Hayır, kimden yardım isteyeceğimizi buldum.
Kimden?
Var mı kontrollü telefonu olan? Telefonda kontrol olan var mı? Arkadaş anlamadım ki birinizin de kontürü yok mu ya? Şu kontürünüz yok mu adam? Niye taşıyorsunuz o cep telefonu cebinizde yük?
Arkadaşım ben akşamları Eylül'le konuşuyorum. Masal anlatıyorum. Uyumasını beklerken kontür mü kalır?
Sen ne dedin?
Eylül'le konuşuyorum dedim.
Masaldı dedin mi arada?
Mecnun çok sıkıştık artık başlasan.
Bana niye bağırıyorsun acaba? Benle alakası mı var? Aradım işte açmıyor adam.
İsmail ayağını...
Abi neticeme bir şeyler oldu ya.
Mecnun.
Ha, alo. E, alo merhabalar amirim. E, e, iyi günler. Biz İstanbul'dan arıyoruz da e, biz sizin, sizinle bir tanışıklığımız vardı. İstanbul şey olarak efendim.
Ay, ay.
E, şimdi İstanbul'da bir cinayet işlenmişti de e, o cinayetin akabinde biz e, toplamıştınız hep beraber Ankara'ya gitmiştiniz. Bir ekiptik biz böyle şey olarak. Ha.
Lafa girsene ya.
E, tamam oldu. Ben kendimi tanıtayım. E, vites kolunuza oturan kişiyim evet. Ha, evet Mecnun ben. Vallahi çok memnun oldum ya. E, nasılsınız?
İsmail çok sıkıştım. Vallahi biraz öteye kay ya.
Şşş, bağırma, bağırma.
Ya Erdal'cığım burada yer var. Ben özellikle burada duruyorum. O kadar çok seviyorum. Ben de mağdurum burada.
Arka, abi bir şey konuşmaya çalışıyor. Anlamıyorum ki ne dediğini.
Ama uzatıyorsun lafı.
Ama duymuyorum adamı.
Şşş bağırmayın. Kı kıpraşma.
E, evet amirim. Ha.
Tamam tamam sen orayla konuş.
Efendim amirim. Evet. <laughs> Evet amirim. Ha. E, şimdi şöyle bir şey oldu da e, burada yine bir cinayet işlendi. Katilin kim olduğunu biliyoruz biz ama e, katil nasıl ulaşalım diye.
İsmail de benim ayağıma basıyor.
Abi bir sussanıza, adamla bir şey anlatmaya çalışıyorum ya. E, ka katil orangutan efendim.
Ama ayağı...
Or orangutan. O, o evet ora maymun gibi de hani böyle anlamıyor, duymuyor adam.
Maymun gibi.
Öksürme, öksürme.
O, o Orhan elinin o o'su.
He?
O, Rize'nin reisi.
Ah,
A, a,
Ay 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 ay.
ah ayağım, ayağım, ayağım.
a, a, a,
Ya al.
Erdal dirseğini.
anladım. Şey, senin çana, çanak çanan mı var ya baba?
Yok.
Yok yok ama onu bir en kısa zamanda edinmemiz lazım.
Tamam.
Tamam, onu o şekilde halletmeye çalışalım biz. Kalıbımla mı ilgili? Tamam. Onu daha önce işte şey yapmıştınız. Daha sonra mı konuştuk onu ya? Oldu. Tamam. Annemi soruyor. Annem burada şey etmiyor mu?
Alman, Almanya'da.
Alman.
Ah ayağıma bak.
Oldu. Çok selamlar.
İsmail sen dur.
Çok teşekkür ediyorum.
Vallahi ben basmıyorum.
Efendim çok memnun oldum. Sağ olun.
Me
Ah, her selamı aldınız hepiniz.
Dur dur ben koyacağım dur. Şey.
Arkadaş ben söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum da orangutan Kireçburnu'nda ne arasın Allah aşkına, ne arasın? Hep bu İsmail'in yüzünden oldu. İsmail bizi bu, bu hale soktu. Beni burada da sıkıştırdı zaten.
Arkadaşım.
Arkada
Onu kim...
Ben ben
Ver bana ver.
bir şey söyleyeceğim.
şuradan
Ver bir de ben konuşayım Allah aşkına.
Abi bir şey söyleyeceğim. Neden hepiniz girdiniz? Telefonla konuşacağım, çıkacağım. Bir dakika. Şu anda nasıl çıkmak
bir dakika.
Orangutan falan yok.
istiyorsunuz acaba? Şu
Ben burada
Yani
an üstüme çıkıyorsun.
Mecnun.
Orangutan.
Ha?
O arkanda.
Çok uzakta aradığımız şey bazen çok yakında olabilir.
Nasıl yani?
Bak orangutan.
Ay.
Buna benziyor mu biraz ne?
Aha gördün mü baba?
Gördüm.
Gördüm mü? Arkamda orangutan var benim şu anda.
Biri mi var orada?
Orangutan var içeride.
Çıkamıyorum. Kalkamıyorum.
Orangutan var burada. Yürü. Yürü git ya.